Şuna bir bakalım. Cüneyt Özdemir konuşmuş, onu merak ettim. 3 dakika.
Gelin isterseniz Mansur Yavaş'ın Twitch'te yaptığı çılgın yayından bahsedelim. 1 dakika 37 saniyede Mansur Başkan büyük bir rekor kırdı ve 2 dakikada 200 bin anlık izleyiciye, birkaç saat dakika sonra da 350 bin kişinin canlı yayında seyrettiği bir yayına katıldı. Yanında da Twitch'in ünlü isimlerinden Pelin Baynazoğlu vardı. Daha önce zaten
Bize ünlü isim dedi, duydunuz mu? Bana ünlü isim dedi, duydunuz mu? Ünlü dedi bize, duydunuz mu? <laughs> Duyduk. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim bu arada, isterseniz biraz da dünkü yayın hakkında konuşalım. Nasıl fikir?
duyurmuştu bu yarışa katılacağını. Hatırlarsanız Alexandria Ocasio-Cortez, yani demokratların çok gözde genç bir ismi de seçim öncesinde Twitch'te oyun oynayarak sağlık reformunu anlatmıştı Z kuşağına. Şimdi Mansur Yavaş'ın bu hamlesi aslında çok önemli bir hamle. Zaman zaman ben size söylüyorum. Türkiye'nin en büyük partisi şu anda Z kuşağı, yani Gençlik Partisi.
Bu yayını bilmiyordum.
Çünkü önümüzdeki seçimlere tam 5 milyon yeni genç, daha önce oy kullanmamış genç gelecek ve oy kullanacaklar. Hangi partiden olurlarsa olsunlar. Ve bu gençler artık oturup televizyon seyretmiyorlar. Hatta hani Cüneyt abilerini biraz seyrediyorlar ama her zaman da ekran başında olmaları bulmak kolay değil ama Mansur
Cüneyt abinizi seyrediyor musunuz? Z kuşağı. İzliyor musunuz Cüneyt abinizi? Sevgili Z kuşağımız şu anda buradadır diye düşünüyorum efendim. Söylesinler. Aa, siz inanılmaz <laughs> insanlarsınız. Sormadım say. Boş ver, tamam, sormadım say. Düşman edeceksiniz beni insanlarla.
Başkan'ın bu şeyi çok ilginç bir rekor. Füsun Sarp Nebil T24'te bununla ilgili uzun bir makale yazmış ve diyor ki dün gece ben bu yazıyı 11.30'da yazdığımda 2 milyon kişi izlemişti. Bugün muhtemelen o 3 milyon 4 milyon bulmuş olabilir.
Aa, görmedim bunu da.
Ve de arkadaşlar reytinglere baktığınız zaman ana akım medyada şu anda hani milyon liralık milyonlarca harcanan diziler bu kadar izleyiciye ulaşamıyor. O yüzden Mansur Yavaş'ın
Yayın kanalının sahibi asıl adı Pelin Baynazoğlu olan Pqueen idi. 29 yaşındaki iktisat mezunu ve Z neslinin işsiz kitlesinin bir üyesi olan <laughs> işsiz kitle. Ay gözümden yaş geldi. Doğru diye bir şey söyleyebilir miyim? Hayatımda duydum. Ay çok özür diliyorum. Aşırı güldüm. <laughs> Gerçekten <laughs> işsiz kitleden bu arada. Doğru. Doğru. Ya hatta dün ben çok spontane bir şekilde aslında konusu açıldı diye sırf Twitch'e hani girişimin bile nasıl olduğunu anlattım. Gerçekten de öyle yani. Normalde ben de işsiz kitleden bir insanken bunu işim haline getirmiş bulundum. <laughs> New bio. Bak bu yeni biyografim benim bu dakikadan sonra size o kadar söylüyorum. Bu arada 28 hala 28, Temmuz'da 29 olacağım. Onu düzeltirsek çok sevineceğim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkürler. İşsiz kitle ses ver. İşsiz kitle el kaldırsın. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Ya bu arada onunla alakalı da bir şey söyleyeceğim ama onun için bir ekşiye girmem lazım. Bayağı duygulandım dün. Dün beni her şeyden çok bir Can Sungur'un mesajı çok duygulandırdı beni tweet'i. Bir de o yazılan beni çok çok duygulandırdı. Onu size okuyacağım. Pqueen GTA Vice City ile Twitch kervanına katılmış. Şu an 1.3 milyon takipçisi var.
Hem doğru bir kitleyle bu izleyicilere, yani genç kitleyi, şimdi televizyon
Gerçekten öyleymiş. Lan biz hı? 1 milyon 329 bin takipçi olmuşuz. Hı? Hı? Al işte. Al işte. Kaç abone? 8800 aboneyiz efendim. 8800.
açıyorsunuz, orada sen diyelim bir reklam döndürüyorsun. Kimse diyor bilmiyorsun ki, yani birçoğu belki de 35-40 yaşında, 50 yaşında insanlar. Ama biliyorsun ki şu anda Twitch'te 17 ile 35, %73'ü 17 ile 35 yaş arasında kullanıcıların olduğu bu mecra ve bu mecrada da birebir nokta atışı yapıp üstelik de bir kampanya da yapıp, hani daha yeşil Ankara daha nasıl yeşil olacak bir kampanya bahanesiyle de diyelim ki ona da 20 bin lira Twitch'çilerden para gelmiş, para toplanmış. Yani Mansur Yavaş bugüne kadar çok ilginç bir strateji izliyordu. Hiç kimseye söyleşi vermiyordu. Hiç kimseyle röportaj yapmıyordu. Ve ben diyordum ki yani iki ilginç yaklaşımla karşı karşıyayız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bildiğimiz klasik iletişim modelini uyguluyor. Yani net bir şekilde yaptıklarını
Ben bir şey kazanmadım. Dünkü yayının, daha önceden de söylemiştim. Dünkü yayının efendim bütün gelirleri ama bütün gelirleri Yeşil'in Başkenti projesine aktarılacak. Bu hafta içerisinde direkt aktarma işlemini gerçekleştirip sizlerle de zaten dekontunu paylaşacağım. Hiç aklınız kalmasın. Ben sadece tek bir şey istiyorum. Dün bu kanala çok yüksek sayıda abonelik hediye eden bir arkadaşımız var. Şimdi nickini söylemeyeyim. Nickini söylemeyeyim. Bu sefer dalalabilirler çünkü. O arkadaş bana özelden ulaşabilirse. Bir de Dün 10.000 lira gibi bir meblağ bağışlayan birisi var. Bir de o bana bir yazabilirse çok çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yani bana dediğim moderatörlerime lütfen ulaşsınlar. Hem Hebele olabilir, Governor olabilir, Çağatay Şen olabilir, Bilal olabilir. Herhangi bir moderatörüme, yanında kılıç bulunan herhangi bir insana ulaşırlarsa çok ama çok sevinirim. Adını biliyorum, evet, adını Batuhan olduğunu ben de biliyorum. Bir ulaşabilirlerse çok çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Duyuruyor, anlatıyor, başarılı işlerini göstermeye çalışıyor. Gazetecilerle konuşuyor, YouTuber'larla programlar yapıyor. Ama bugüne kadar Mansur Yavaş pandemi başladığından bu yana hiçbir televizyon programına katılmadı. Bizimki de dahil ki birçok defa kendisiyle birebir de mesajlaştık, haber de gönderdik. Ve ilk katıldığı programda Twitch. Çok ilginç bir stratejiyle karşı karşıyayız. Bunun sonuçlarını
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Öf. Yok canım, niye kıskandıklarınız var. Şimdi şöyle bir şey de var. Cüneyt Özdemir'i de biliyorsunuz ki. Ya bu arada şunu kabullenmek lazım. Dün Mansur Yavaş bence kimin yanında oturuyor olsaydı dün zaten bu kadar yüksek bir sayıya ulaşılacaktı. Hatta aslında ben dünkü yayını yapmadan önce sürekli olarak, zaten benim huyumu biliyorsunuz. Ben her zaman kendimle alakalı da söylüyorum. Benim hiçbir zaman ben çok iyiyim, ben aşırı iyiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim gibi bir iddiam hiçbir zaman olmadı. Her zaman, hatta ilk konuştuğumuzda da, ekibiyle de konuştuğumuzda da, sizlerle söylediğimde de hep şunu konuşuyordum sürekli olarak. Diyordum ki hani 30 bin, 40 bin, 50 bin görürüz ederiz diye düşünüyordum. Dünkü sayı anormal bir sayıydı ama dediğim gibi yani bu tamamen herkesin, yani izleyicimden tuttu. Çünkü ben dün bir ara şeye baktım, Twitter'a baktım. Çoğu bireysel olarak sürekli olarak tweetlerimi favlayan eden ya da konuştuğum ettiğim izleyicilerim sürekli olarak işte kendi Twitter'larından paylaşmışlar. Pek çok yayıncı, pek çok YouTuber kendi hesaplarından paylaşmışlar. Yani aslında dünkü yayın şu açıdan tarihi bir yayındı. Geleneksel medyanın artık sosyal medyayı ya da yaşı büyük insanların artık genç insanların ne kadar ciddiye almasını gerektirdiğini gösteren bir yayındı. <clears throat> Tabii yani Hasan abi bile paylaştı bildiğim kadarıyla ki dün eğer ben yanlış görmediysem ben dün bütün Twitch Director oldu. Bütün dillerde bir numarada gördüm bizi. Yani bu müthiş bir gurur. Müthiş bir gurur gerçekten. Ha, şükürler olsun ki bu anı yaşayabildim ki hep de söyledim. Ben kendisini hiçbir zaman siyasi bir figür, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil, her zaman sevdiğim bir insan olarak gördüm ve dün de sevdiğim bir insanı ağırladım. Çok fazla insan şeyi de söyledi. Normalde kimdir diye bir formatı yok. Niye böyle bir şey karıştırdı? Mansur Yavaş'la sohbet etse. Bundan sonrasında kimdir formatında efendim ben ayda bir en azından elimden geldiğince, gücüm artık nereye yeter ben de bilmiyorum. Elimden geldiğince alanında başarılı insanları konuk edip gerçekten hayatlarıyla alakalı sohbet etmek istiyorum. Böyle bir formatı da yapmak istiyorum. Bu kadar. Bu kadar. Gerçekten güzel bir gündü. Şimdi sırada artık inşallah Bahadır'ın yayını olacak. İnşallah Bahadır'ın yayında, çünkü biliyorsunuz ki Bahadır'ın alanı daha siyasi ve o daha siyaset içerikli yayınlar yapıyor. Şimdi artık oturacağız, Bahadır'ın yayınını bekleyeceğiz hep beraber ama dün gerçekten güzel bir gündü, keyifli bir gündü. Umarım çok çok daha büyük başarıları çok çok başka insanlar elde ederler. İnşallah biz de buna, ben de umarım ki buna elimden geldiğince destek verebilirim. <clears throat>